Çok memnunum. Bana iyi geliyor yani. Ben kendim yapamadığım için arkadaşlar geliyor, Allah razı olsun. Oğlumu temizliyorlar, evimi süpürüyorlar. Benim yaşam alanımı temizliyorlar. Benim için önemli olan bu.
Çok memnunum. Allah razı olsun. Benim gücüm yetip de kaldırıp koparamıyorum. Ya geldikleri zaman mesela tıraşı olmadıysa ama onlar saç tıraşını falan yapıyorlar sağ olsunlar. Başka şeylerini yıkayıp paklıyorlar, yatırıyorlar, altını bağlıyorlar, giydiriyorlar. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun yani hepsinden.
Kaptan Menderes Mahallesi.
5014 sokak.
Baba konuşamıyor ama oğlan konuşuyor.
Bedenine, benim ayaklarına.